Bir gün dünyanın başı belaya girebilir mi? O kişi Thanos olabilir mi? Eminiz ki hiç kimse böyle bir son ile karşılaşmak istemez. Çünkü Thanos neredeyse ölümsüz denilebilecek bir güce sahip. Uzaylıların bizi bulduğunda hiç iyi şeylerin olmayacağını düşünen insanların sayısı çok fazla. Asıl merak edilen soru ise uzaylıların neye benzediği. Pek çok filmde farklı figürlerde olan gösterilen uzaylı gördük. Herhalde hiçbiri Thanos kadar korkutucu olmadı. Thanos gerçek olur mu bilinmez fakat kameralara yakalandığı iddia edilen Marvel karakterlerinin videoları internet dünyasını sallamaya devam ediyor. Biz de bu videoları sizler için derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Thor. İlk video kaydımızda Thor var. Çok şiddetli yıldırımların çarpıştığı bir havada gökyüzünden bir adam gözüküyor. Adeta Thor gibi havada çarpıştığı görülüyor. Sanki dünyayı korumaya çalışıyor. Amatör kamera ile çekilen bu görüntülerin nerede çekildiği ise bilinmiyor. Iron Man. Teknoloji bize neredeyse her imkanı sunar bir hal almış durumda. Peki bu imkanlardan biriyle Iron Man'e dönüşebilir miydik? Evet, maliyetin çok yüksek olacağı kesin. Belki de yapanlar var, bizim haberimiz yok. İşte videoya kaydedilen bu görüntülerde havada Iron Man'e benzer bir varlığın uçtuğu görülüyor. İlk başta belli olmayan görüntülere uzun süre bakınca Iron Man'e çok benzediğini siz de görebilirsiniz. Kaptan Amerika. Şehrin ortasında çekilen bu görüntülerde havanın ne kadar kötü olduğunu görebiliyoruz. Bütün insanlar adeta bir yaşam mücadelesi veriyor. Sert hava koşullarına rağmen bir kişi etrafı görüntülemeye devam ediyor. Karşıya baktığında ise koşan insanlar var. İşin garip tarafı herkes normal gözükürken birinin Kaptan Amerika kostümü giydiği görülüyor. Neden böyle bir havada bir insan bu kostümü giymek ister? Ya da gerçekten Kaptan Amerika mı? Diğerlerinden daha hızlı olması bu kişinin Kaptan Amerika olduğu yönünde söylentilerin çıkmasına sebep oldu. Doctor Strange. Nepal'de bir sokak güvenlik kamerasına ait olan bu görüntülerle devam ediyoruz. Görüntülerde her şey beklendiği gibi normal bir şekilde devam ediyor. Fakat kamera açısına bir anda bir insan giriyor. Bunu nasıl yaptığı bilinmiyor. Fakat görüntülerde etrafta bulunan kişilerin de hiç tepki vermemesi akılları karıştırdı. Bildiğiniz gibi Doktor Strange sahip olduğu büyü gücü sayesinde maddeleri ışınlayabilir, geçitler açabilir. Bu videodaki kişi ise Doktor Strange olabilir mi?
Spider-Man. Büyük güce örümcek ısırığı ile sahip olan Peter Parker gibi biz de örümcek hislerine kavuşup duvarlara tırmanabilir, hatta ağırlığımızın 50 katı fazlasını taşıyabilir miyiz? Bilim bu konuda çok net. Gelecekte mümkün olacak. Şu an için daha erken olsa da örümcek adamın gerçekten var olduğunu düşünen insanların sayısı az değil. İşte bu video kaydında ise örümcek adamın var olduğunu belirtmekte. Thanos. İlk başta dediğimiz dünyamız için en tehlikeli şey Thanos gibi süper bir gücün bize saldırması olabilir. Video kaydına giren bu Thanos ise devasa görüntüsüyle etrafta bulunan herkesin dikkatini çekmeyi başarıyor. Ancak görünüşe göre bu Thanos'umuzun süper güçleri yok. İyi bir Thanos'tan zarar gelmez. Fakat böyle bir şeyi yolda görmek ister istemez insanı korkutur. Siz Thanos'u görseydiniz ne tepki verirdiniz?